Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Ee, özel ders sırasında çözerken çok beğendiğim bir fonksiyon sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki sorumuzda bize f a'dan r fark a virgül b olmak üzere f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi bir çarpı x eksi üç bölü x kare eksi iki x eksi üç biçiminde tanımlanıyor. F fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar f fonksiyonu tanım kümesine a yazılmış fakat ben bu a'yı söyleyebilirim. Reel sayılardan paydayı sıfır yapan noktaları çıkartmalıyım. İlk önce isterseniz fx fonksiyonunu bir e, düzenleyelim. Yani buradaki x, x kare eksi biri x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde yazalım. Yanında x eksi üç çarpanı var. Paydaya geldiğimiz zaman ise x kare eksi iki x eksi üçü çarpanlarına ayırdığımızda x artı bir çarpı x eksi üç olarak gelir. Arkadaşlar f fonksiyonu tanım kümesini belirlerken buradaki sadeleştirmeleri yapmayacağız. Yani x artı birleri ve x eksi üçleri sadeleştirip tanım kümesi reel sayılardır demeyeceğiz. Bize fonksiyonun ilk hali lazım. Ve ilk haline dikkat ederseniz x artı bir ve x eksi üç paydayı sıfır yapıyor. O zaman biz reel sayılardan x artı biri sıfır eşitleyeceğiz. E, x eşittir eksi bir gelecek. Yani eksi biri çıkartacağız. Ve x eksi üç eşittir sıfırdan x eşittir üçü çıkartacağız. Aslında A kümesi neymiş arkadaşlar? A kümesi bir dakika güzel yazamadık ama. Heh. A kümesi arkadaşlar reel sayılardan dediğim gibi eksi bir ve üçü çıkartacakmışız. O zaman biz f fonksiyonunu şöyle yazarız. Reel sayılar işte fark eksi bir virgül üçten reel sayılar fark a virgül b şeklinde yazarım. Burada demiş ki arkadaşlar bize burada f fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyondur. F fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyonsa f fonksiyonu tersi vardır. O zaman f fonksiyonun tanım kümesi arkadaşlar tabii ki reel sayılar fark a virgül b olacaktır. Değer kümesi de reel sayılar fark eksi bir virgül üç olarak gelecektir. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek biz bu fonksiyonun tersini kolayca bulabiliriz. Çünkü tersini bulurken buradaki sadeleştirmeleri yapacağız ve fx fonksiyonunu x eksi bir olarak yazacağız. İşte tersinde fx yerine y yazıyoruz. Y yerine x, x yerine y yazıp y'yi yalnız bırakıyoruz ve aslında f'in tersi arkadaşlar x eşittir x artı bir olarak geliyor. Şimdi ben f'in tersinin denklemini buldum, değil mi? Tanım kümesi ve değer kümesini yazdım. E, e, bir de değer kümesine dikkat edersek eksi bir ve üçü çıkartmışım. Şimdi arkadaşlar ben e, fonksiyonun değer kümesinden eksi bir ve üçü çıkarttıysam tanım kümesinden de eksi bir ve üç değerlerini verecek elemanları çıkartmalıyım. Eğer çıkartmazsam fonksiyon olma şartını bozar. Çünkü o elemanlar açıkta kalır. Şöyle düşünün, benim tanım kümem ve değer kümem var. Şurada işte bir elemanım var. Eksi bire gidiyormuş arkadaşlar. Ve şurada da bir elemanım var. üçe gidiyormuş. E ben buradaki değer kümesindeki eksi bir ve üçü çıkarttıysam İşte bu tanım kümesindeki mor noktaları da çıkartmalıyım ki arkadaşlar bu elemanlar açıkta kalmasın ve fonksiyon olma şartı bozulmasın. Yani buradaki A ve B, bakın şuradaki reel fark A virgül B'deki A ve B aslında tanım kümesinde arkadaşlar işte eksi bir ve üç görüntülerini verecek şekildeki elemanlar. Şimdi tanım kümesinde eksi bir görüntüsünü verecek eleman nedir? X artı biri biz eksi bire eşitleriz. X eşittir eksi ikidir değil mi? Bakın gerçekten de e, f'in tersinde ben x yerine eksi iki yazarsam eksi iki artı birden eksi bir olarak gelir. Yani ben aslında eksi ikiyi çıkartmalıymışım arkadaşlar tanım kümesinden ve x artı bir üçe eşitleyelim. X artı bir üç ise x eşittir iki olarak gelir arkadaşlar. ikiyi çıkartmalıymışım. Bakın tekrar ediyorum kendimi. Eğer ben değer kümesinden eksi bir ve üç elemanlarını çıkarttıysam tanım kümesinden de bu değerleri verecek şekildeki elemanları çıkartmalıyım ki bu elemanlar açıkta kalmasın ve fonksiyon olma şartı bozulmasın. Bu elemanları da tabii ki şöyle bulacağız. X artı biri eksi bir eşitlediğimiz zaman x eşittir eksi iki gelecek. X yerine eksi iki yazdığımız zaman eksi bir olsun. X artı bir üç eşitlediğimiz zaman da x, x eşittir iki olarak gelecek. Yani buradaki aslında A dediğimiz ifade eksi ikiymiş. B dediğimiz ifade ikiymiş. A artı B sorulmuştu. Eksi iki ile artı iki toplarsak sıfır olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur.